Melissa Hatzis'ten yeni albüm müjdesi, Türk ve Yunan ezgilerini birleştiren proje. Yunan kökenli şarkıcı Melissa Hatzis, müzik kariyerine yeni bir yön vermeye hazırlanıyor. Sanatçı, 2025 yılına iddialı projelerle giriş yapmayı planlıyor. Ertan Pehlivan'ın haberi.
Kalbini bana sevmeyen bir kalbin anlamı olmaz.
Anlamı Olmaz adlı tekli çalışması ve 4K çözünürlükteki video klibiyle müzikseverlere merhaba diyen Hatzis büyük beğeni topluyor. Akbulut Sanat Prodüksiyon etiketiyle yayınlanan şarkı, Net Müzik'te dinleyicilerle buluşuyor. Melissa, Türk pop müziğinin yükselen yıldızlarından biri olarak tanınıyor. Kendine has sesi ve etkileyici sahne performansıyla dikkat çeken genç sanatçı, müzik dünyasında hızla yükselmeye devam ediyor.
Yolcusuz yolların anlamı olmaz. Yolcusuz yolların anlamı olmaz.
Almanya ve Yunanistan'da büyük bir hayran kitlesine ulaşan Melissa Hatzis, müzik kariyerine başladığı günden itibaren dinleyicilerinin beğenisini kazanmış durumda. Son olarak, Talih adlı teklisiyle büyük ilgi gören Hatzis, bu parçada Ahmet Selçuk İlkan'ın sözleriyle Cengiz Tekin'in bestesini bir araya getirdi. Şarkının düzenlemesi Tamer Özkan'a, mi ve mastering işlemleri ise Candar Köker'e ait. Hatzis'in güçlü yorumu ve çok dilliliği, özellikle Yunan ve Türk müziğini harmanladığı sahne şovlarıyla büyük bir ilgi görüyor.
Ümit ver seveyim daha yıllarca, ümitsiz yılların anlamı olmaz.
Bu yıl, Melissa Hatzis müzik dünyasında sürprizlerle dolu bir yıl geçirmeye hazırlanıyor. Yeni şarkılar ve Türk-Yunan geceleriyle müzikseverlere unutulmaz anlar yaşatmayı hedefleyen sanatçı, Ferdi Tayfur için hazırladığı Anma singleyi ile de dikkatleri üzerine çekti. Almanya, Yunanistan ve Türkiye arasında köprüler kurarak uluslararası kariyerini genişletmeyi amaçlayan Hatzis, 2025'te yeni albümünü müzikseverlerle buluşturacak.
Tanrı bile sever aşık Kulunu. Boş yere bekletme sakın yolunu, yolcusuz yolların anlamı olmaz. Yolcusuz yolların anlamı olmaz. Yolcusuz yolların anlamı olmaz.